Evet çocuklar, sınıflara alabiliriz artık. Ayağınıza sağlık.
Şamil Bey, muhteşem bir organizasyonun ardından e, emek vermiş olduğunuz kıymetli bir e, evet amblemi aldık.
Evet, evet.
Evet Şamil Bey, neler söylemek istersiniz?
Evet, merhaba. Ee, yaklaşık olarak on yıldır yürüttüğümüz Çevreci Çocuk Eğitim Yayınları olarak yürütmekte olduğumuz e, çocuklar doğa ve çevre konusunda bilinçlensinler e, diye yaptığımız bir eğitim setimiz var. Bunu şu anda Türkiye geneli dört yüz yirmiye yakın kamu kurumu ve bir milyon sekiz yüz bin çocuğa ulaştırmış durumdayız. Yeni kampanyamızın adı iki milyon çocuk adına ben de varım kampanyası. Bu bağlamda e, birçok farklı kentte ve ilde aynı çalışmayı yürütüyoruz. Bunlardan birisi de Kocaeli ayağı. Kocaeli'nde de kamu ve özel sektör teşebbüsüyle beraber yaklaşık on beş bin çocuğumuza ulaştık. Bugün de Türkan Dereli İlköğretim Okulu'nda bunun bir dağıtım töreni vardı. Bir organizasyonumuz vardı. Katılım sağlayan herkese çok teşekkür ediyoruz. Sizlere de ayağınıza sağlık. Hoşçakalın.
Biz de herkes adına, çocuklarımız adına, tüm veliler adına, e, katılanlar adına size teşekkür ediyoruz. Varlığınız daim olsun diyoruz. Ve burada birçok katılımcı var. Ben bunun da altını çizmek istiyorum.
Kocaeli İl Milli Eğitim Müdürlüğü, Kocaeli Büyükşehir Belediyesi, Başiskele Belediyesi, Darıca Belediyesi, Dilovası Belediyesi kamu kurumları olarak özel sektörde de özellikle Gebze Plastik Organize Sanayi Bölgesi'nde onun üzerinde firma, ee, onun haricinde de Kocaeli merkezde birçok firma bu konuya destek oldu. Tabii ki burada e, Okuma Sanatı Kulübü e, bizim burada proje ortağımız Sayın Tülay Yanıkoğlu. E, onlar da kütüphane açısından çok güzel çalışmaları var. Bu projede de bize ciddi manada burada destek oldular. Kendilerine de çok sonsuz teşekkür ediyoruz. Bu şekilde.
Evet, katılımcılarımıza da zaten ödül verdiniz, plaketlerini verdiniz.
Evet, plaketlerini verdik, sertifikalarını verdik. Evet. Güzel bir günde.
Her şey harikaydı.
Evet, herkese teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun.
Biz teşekkür ediyoruz. El sallıyoruz.